Ben burada yüreğim rehin.
doksanlı yıllarda girdi hayatımıza Naşide Göktürk. Hem şair hem besteciydi. Yarım kalan bir aşkın ardından yazdığı Yüreğim Rehin, Sakın Ha gibi şarkılarıyla gönüllerde taht kurdu. Ancak hayatı da şarkıları gibi hüzün ve keder doluydu. Yakalandığı amansız hastalık genç yaşta yavaş yavaş ölüme götürdü. Bu dünyaya veda ettiğinde daha elli altı yaşındaydı. Halbuki daha söyleyecek ne şarkılar, yazacak ne şiirler vardı. Bir düş gibi geçti hayatımızdan.
Sen orada yalnızlığın zehir.
Naşide Göktürk on iki Mart bin dokuz yüz altmışta İstanbul'da dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliği Büyükada'da geçti. Daha okul yıllarındayken güçlü bir kalemi olduğunu fark etti, şiirler yazmaya başladı. Bir süre muhasebecilik yaptı, kafelerde çalıştı, ardından Ankara'da kafe işletti. Gençlik yıllarında yazdığı şiirler bir arkadaşının ısrarıyla Sezen Aksu'ya ulaştı. Bir konserde de tanıştılar. Minik Serçe yazdıklarını çok beğendi. bin dokuz yüz doksan üçte Aşkın Nur Yengi'nin seslendirdiği Siyah Beyaz şarkısının sözünü Sezen Aksu'yla birlikte yazdılar. Sezen Aksu kendisinden yeni şarkı isteyen Akrep Nalan'ı da ona yönlendirir, çok iyi şarkılar yazıp bestelediğini söyler. Böylece ikili birlikte çalışmaya başlar. Akrep Nalan'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkardığı Zil Zurna Sevdalar kasetinde Fani Dünya dahil dört şarkının söz ve müzikleri ona aitti. Kaset çalışmaları sırasında çok iyi şarkı söylediği de fark edildi, kaset yapması istendi. İşte o günden sonra Naşide Göktürk söz yazarı ve besteciliğine bir de yorumculuk ekledi. bin dokuz yüz doksan dörtte Yüreğim Rehin kasetiyle müzik dünyasına hızlı bir giriş yaptı Naşide Göktürk. Albümdeki on şarkıdan yedisinin söz ve müziği ona aitti. Yüreğim Rehin şarkısı kalbi kırık aşıkların liste başı parçalarından biri oldu.
Yüreğim rehin.
İlk kasetiyle birlikte tanınan Naşide Göktürk, İbo Show dahil birçok programa katıldı, çok sayıda konser verdi. bin dokuz yüz doksan altıda Yüreğim Hala Rehin, bin dokuz yüz doksan sekizde Kan Kırmızı kaseti çıktı. iki binde piyasaya sürdüğü Kimse Yok albümündeki Sakın Ha şarkısı dillere dolandı.
Gitti dostlar, şölen bitti.
iki bin üçte Unutmak İstiyorum albümünü çıkaran Naşide Göktürk, müziğe uzun süre ara verdi. Ancak sadece müzik yapmıyordu. En kıymetli uğraşı şiir yazmaktı. İyi bir şair olduğuna inanıyordu.
İyi bir şair olduğuma gerçekten inanıyorum.
on tane kitabım var. Çok ciddi rakamlarda sattı.
Naşide Göktürk şiirlerine o kadar değer veriyordu ki onları besteleriyle karıştırmıyordu. Sadece şiir olarak kalmalarını istiyordu.
Bir tanesini bile şarkıda kullanmadım.
Ahmet Kaya'yla da bin dokuz yüz seksenlere dayanan bir dostluğu vardı. Tanışmaları Ahmet Kaya ile Yusuf Hayaloğlu'nu denizde mahsur kaldıklarında kurtarmasıyla başladı. Anlatımına göre seksenli yıllarda daha yeni yeni tanınan Ahmet Kaya, Bodrum'da kayınbiraderi Yusuf Hayaloğlu'yla kayık kiralar, ancak bir süre sonra rüzgarın da etkisiyle bir hayli açılırlar. Üstelik ikisi de yüzme bilmez. O sırada yakınlarında bulunan Naşide Göktürk'ten yardım isterler, o da görevlilere haber verir.
Ahmet benim çok kadim dostumdur.
Göktürk daha o dönem Ahmet Kaya hayranıdır. Yüzünü, simasını bilmese de şarkılarını dinler. Bodrum'da çalıştığı mekanda Ahmet Kaya'nın şarkılarını çalar. Yusuf Hayaloğlu da bunu tesadüfen görür, Ahmet Kaya'yı alır oraya giderler. Ancak Naşide Göktürk denizde kurtardığı adamın Ahmet Kaya olduğuna inanmaz.
Ahmet Kaya da Selda Bağcan'ın o şarkısına işte dostum dostum güzel dostum orası. Ha bak dedim Ahmet Kaya söylüyor. <laughs> Dedi ki yanımda oturan Ahmet Kaya dedi, hadi canım falan diyorum ben.
Bu ilginç anıyla başlayan dostluk yıllar boyu sürer. Naşide Göktürk, Ahmet Kaya şarkılarını okuyan, onunla düet yapan sayılı birkaç isimden biri oldu. Aşkın Nur Yengi'nin Allah Şahit şarkısının da söz ve müziği Naşide Göktürk'e aitti. Daha nice ünlü sese şarkı ve beste verdi. En son stüdyoya girip içerisinde Ahmet Kaya şarkıları da olan bir albüm çıkartacaktı. Ancak okumalarını bitirmesine rağmen Şahin Özer Plak ona kaseti vermedi. Karşılığında ondan ödeyemeyeceği paralar istediler. Naşide Göktürk bunu kabul etmedi.
Bitmiş bir albümümü e, bana teslim etmedi.
Her şeye rağmen hayatına devam eden ve gözlerden ırak yaşayan Naşide Göktürk, Survivor'a katılmayı düşünüyordu. Hatta başvuru bile yaptı. Ancak iki bin on beş yılının yazında sevenlerini kahreden bir haber geldi. yirmi yedi Temmuz'da akciğer ve pankreas kanseri olduğunu öğrendi. Başıma ne geldiyse merhametten geldi. Hastalığım insanları üzmemek için içime attığımdan dolayı oldu diyecekti. Ama pes edecek, kendine acıyacak biri değildi. O günden sonra zorlu bir mücadele başladı.
Kanser olarak yaşamıyorum gerçekten. Hı hı. Yan etkileri olunca ya da enerjim düşünce hı hı. biraz demoralize oluyorum.
Güçlü ve kendi ayaklarının üzerinde durmayı başaran bir kadındı Naşide Göktürk. Kemoterapiler, zorlu kanser tedavileri onun yaşama sevincini alamadı. Bodrum'da ailesinin yanına taşındı. Ara sıra yine programlara katılıp yaşadıklarını anlatıyordu. Kendisini çok şanslı hissediyordu. Çünkü şöhret ve paradan ziyade kara günler için iyi dostlar biriktirdiğine inanıyordu.
Hiç kimseye kırgınlığım yok. Gerçekten dost biriktirmişim. Yani para pul biriktirmemişim.
Son bir isteği vardı Naşide Göktürk'ün. Ölmeden sevenlerine son bir albüm hediye etmek istiyordu. Hastaneye yatmadan önce sevenlerime hatıra kalsın diyerek on üç yıl aradan sonra Çocukluğumu Uçuruyorum albümü için stüdyoya girdi. Yeni şarkılarını seslendirdi. Kemoterapiler yüzünden saçı döküldüğü için hatıralarda eski Naşide olarak kalmak istedi. Albüm kapağına da bu yüzden çocukluk fotoğraflarını koydu.
Penceresiz kaldım anne.
Albümü çıkardıktan sonra galiba şarkısına son klibini çeken Naşide Göktürk'ün hastalığı giderek ilerliyordu. Eski Naşide'yi istiyorum diyen usta sanatçı farkındaydı artık yolun sonuna geldiğinin. Görüşmek isteyenlere, hayranlarına el yazısıyla kalem kırık zaten, şimdiden bay bay diye bir not gönderdi.
Bu aralar pek iyi değilim. Yani kimse üzülmesin de vücudum çok titrediği için yürüyemiyorum.
Hastalık ve tedavi sürecinde sevenlerinin mesaj, mektup ve hediyelerle hiç yalnız bırakmadığı Naşide Göktürk, otuz Ağustos iki bin on altıda Bodrum'da tedavi gördüğü hastanede elli altı yaşında hayata veda etti.
Bu ne yaman çelişki anne.
Bodrum'daki cenaze törenine hastalık sürecinde onu hiç yalnız bırakmayan Niran Ünsal başta olmak üzere Hande Yener, Mansur Ark, Zeynep Türkeş, Serap Ezgü, Erhan Yazıoğlu katıldı. Ardından Bitez mezarlığında defnedildi.
Kaşı destan, gözü destan, yüreği kan içinde.
Naşide Göktürk'ün vedasının ardından yürek burkan bir gerçek daha ortaya çıktı. Meğerse yıllarca kalbine gömdüğü yarım kalan bir sevdası vardı. doksanlı yıllarda ünlü oyuncu Altan Erkekli ile nişanlanmış ancak evlilik hayalleri yarım kalmıştı. Hit parçaları Yüreğim Rehin ve Sakın Hay'ı da ona yazmıştı. Hastalık sürecinde Naşide Göktürk'ü ziyaret eden Altan Erkekli, "Ben evlendikten sonra hiç eski günleri dile getirmedik. Dostça, arkadaşça ben onu hastanede de ziyaret ettim. Bu durum öncesindeki hastanede. Hiç kırgınlığı yoktu bana. En son beni gülücüklerle uğurlamıştı" diyecekti.
Hiç kimseye bugüne kadar hiç gönül koymadım.
Naşide Göktürk olayları kavgalarıyla değil, sadece şarkıları ve eserleriyle gündeme gelen bir sanatçıydı. Hem pop, hem halk, hem de Ahmet Kaya şarkıları dahil özgün müzik eserlerini en iyi şekilde yorumlayan sayılı isimlerden biriydi. Bu dünyadaki hikayesi hüzünlü sona erse de geride altı albüm ve sekiz şiir kitabı bıraktı. Yüreği başka kalplerde rehin olan, aşkları yarım kalan sevgililer halen onun şarkılarıyla teselli buluyor.
Ben burada yüreğim rehin, sen orada yalnızlığın zehir.